Aşağıdakilerden hangisi hayvanlar alemindeki canlılar için söylenemez? Heterotrof canlılardır ifadesi doğrudur. Evet, hepsi besinin dışarıdan hazır alır. Hücre duvarı bulundurmazlar ifadesi de doğrudur. Hayvanlarda hücre duvarı yoktur. Deposal polisakkaritleri glikojendir. Evet, glikozun fazlasını glikojen olarak depo ederler. Doğru. Hayvanların hepsi çok hücreli canlılardır. Bu da doğru bir ifadedir. E, prokaryot hücre yapısına sahiptirler ifadesi yanlıştır. Prokaryot olanlar bakteri ve arkebakterilerdir. Hayvanlar ise ökaryot hücre yapısına sahiptirler. Yani çekirdeği ve zarlı organelleri bulunur. Cevap E seçeneğidir. Bir hayvan hücresinde aşağıdaki organellerden hangisi görülmez? Hayvan hücresi ökaryot bir hücre olduğu için çekirdek bulunur. Oksijenli solunumunu hayvan hücresi mitokondri ile gerçekleştirir. Tabi istisna olarak e, organel bulundurmayan hayvan hücreleri de vardır ama burada ondan bahsetmiyor. Kloroplast e, hayvan hücresinde bulunmaz çünkü hayvanlar fotosentez yapmazlar. Besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. Kloroplast besin üreten, fotosentez yapan canlılarda görülebilir. E, tabi eğer ökaryot canlılarsa. Cevap C olacak fakat diğerlerine de bakalım. Endoplazmik retikulum sayesinde bir hayvan hücresinde madde alışverişi gerçekleşir. Lizozom sayesinde de hayvan hücresinde e, hücre içi sindirim gerçekleşir. Yani sorunun cevabı C'dir. Aşağıdaki canlılardan hangisi omurgalılar şubesinde bulunur diye sorulmuş. Omurgalı canlılar şubesinde sünger bulunmaz. Omurgasız canlılardadır ve en ilkel canlıdır zaten süngerler. Solucan da yine omurgasız bir canlıdır. Deniz yıldızı yine omurgasız bir canlıdır. Arı da omurgasız canlılardan e, böcekler grubuna dahildir. Yılan ise omurgalı bir canlıdır ve sürüngenler grubunda, sürüngenler sınıfında yer alır. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Aşağıdaki canlılardan hangisi omurgasız hayvanlar şubesinde bulunur? Balık, omurgalı hayvanlar şubesinin balıklar sınıfındadır. Kurbağa, omurgalı hayvanlar şubesinin amfibi sınıfındadır. Kaplumbağa, omurgalı hayvanlar şubesinin sürüngenler sınıfındadır. Kartal ise omurgalı hayvanlar şubesinin kuşlar sınıfındadır. Fakat sinek, omurgasız hayvanlar şubesinde eklem bacaklar grubunda yer alır. Sorunun cevabı D seçeneği.
Aşağıdaki canlılardan hangisi yumuşakçalar sınıfında yer almaz? Seçeneklerde verilen ahtapot, salyangoz, midye ve mürekkep balığı yumuşakçalar sınıfındadır. Fakat kırk ayak e, yumuşakçalar sınıfında yer almaz. Çıyanlar da yine kırk ayakların bulunduğu e, diplopoda sınıfında yer alırlar. Sorunun cevabı E seçeneği. Yukarıda bir süngerin şekli verilmiştir. Bu sünger için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Çok hücreli bir canlıdır. Evet, e, süngerler zaten hayvanların hepsi çok hücreli canlı grubundandır. Doğru. Eşeyli ve eşeysiz çoğalabilirler. Evet, süngerlerde eşeyli eşeysiz çoğalma görülür. Aktif hareket edemezler. Doğru. Belirli bir yere sabit bir şekilde e, bulunarak yaşamlarını devam ettirirler. İnsanlarda parazit olarak yaşarlar ifadesi yanlıştır. E, süngerler insanlar üzerine parazit olarak yaşamazlar. Ama E'ye de bakalım. Gelişmiş sistemleri yoktur ifadesi doğrudur. Zaten omurgasızlar şubesinin en ilkel canlısıdır süngerler. Yani hayvanların da en ilkel canlısıdır. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen omurgasız sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Tek açıklıklı sindirim kanalı vardır denilmiş. Deniz anası, mercan, hidra bu sınıf içerisinde yer alır. Eşeyli üreme veya tomurcuklanma ile çoğalabilirler. Polip veya medüz formunda olabilirler. Ee, burada bahsedilen canlı grubu sölenterlerdir. Sölenterlerde e, deniz anası, mercan, hidra gibi grup yer alır ve bunlar eğer hareket halindeyse deniz anası yani medüz formundadır. Sabit bir durumdaysa mercan ve hidra gibi o zaman e, polip formu denilir, yani sabit yaşayan denilir. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Yukarıdaki özelliklerden hangileri halkalı solucanlara aittir diye sorulmuş. Bakalım özellikleri. Derileri nemlidir ifadesi evet doğrudur. Zaten deri yüzeyleriyle solunum yaparlar. Omurgaları bulunur ifadesi yanlış. Çünkü bunlar omurgasız canlılar şubesindedirler. Dişi ve erkek organ aynı canlıda bulunabilir. Evet, bu canlılarda hermafrodit canlılar denir. Doğrudur. Kanları damar dışında dolaşabilir. Yani açık dolaşım görülür ifadesi halkalı solucanlar için doğru değildir. Çünkü halkalı solucanlarda kapalı dolaşım sistemi görülür. Yani kanlar damar içerisinde dolaşır. Sorunun cevabı bir ve üç yani A seçeneği. Kıl kurdu, bağırsak solucanı, kancalı kurt gibi çeşitleri bulunan yuvarlak solucanlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Diğer canlılarda parazit olarak yaşayan türleri bulunur ifadesi evet doğrudur. Zaten e, burada bahsedilen kıl kurdu, bağırsak solucanı ve kancalı kurt e, çoğunluğu zaten parazit yaşayan canlı türleridir. Ağız ve anüs olmak üzere iki açıklıklı sindirim sistemi bulunur ifadesi de e, evet yine doğrudur. Zaten e, yuvarlak solucanlardan bu iki açıklıklı sindirim kanalına, sindirim sistemine rastlanır. Boşaltım ve solunum sistemleri gelişmemiştir ifadesi evet doğru. Zaten bir e, gelişmiş bir sistemden bahsedemeyiz. Omurgasız bir canlı çünkü bunlar. Tatlı su ve deniz gibi nemli bölgelerde yaşayan türleri evet vardır. Kemik ve kıkırdak yapılı iç iskeletleri bulunur ifadesi yanlış. Çünkü omurgasız canlılar olduğundan dolayı e, iç iskelet bulundurmazlar. Yani kıkırdak yapılı, kemik yapılı bir iskelet bulundurmazlar. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi eklem bacaklar sınıfında yer alan canlılardan değildir diye sorulmuş. Seçeneklerde verilen örümcek, kelebek, yengeç ve uğur böceği eklem bacaklar sınıfındadır. Yani bunların her eklemlerinden bir üye çıkar diyebiliriz. Ama ahtapot e, omurgasızlar şubesinde yumuşakçalar grubundadır. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Yukarıda özellikleri verilen omurgasız sınıfı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Özelliklere bakalım. Yassı, yuvarlak, halkalı gibi çeşitleri bulunur. Burada aklıma solucanlar geliyor tabii ki. Ama diğer özelliklere de bakalım. Tek veya çift açıklıklı sindirim sistemleri bulunabilir. Parazit veya saprofit beslenebilirler. Burada anlatılan tüm özellikler solucanlar sınıfına aittir. Ve sorunun cevabı A seçeneğidir. Derisi dikenler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Derisi dikenlerde eşeyli ve eşeysiz üreyebilen türler vardır. Doğru. Solungaç solunumu yaparlar ki zaten tamamı denizlerde yaşar. Solungaç solunumu yaparlar. Evet. Kemikten yapılmış omurgaları üzerinde diken şeklinde uzantılar bulunur ifadesi yanlıştır. Çünkü derisi dikenler omurgasızlar şubesinde yer alır ve bunlar e, deniz yıldızı, deniz lalesi, deniz kestanesi gibi canlılardır. Cevap C olacak fakat diğerlerine de bakalım. Rejenerasyon özellikleri yüksektir. Evet, rejenerasyonlu üreme gözlemlenir. Mesela deniz yıldızının kopan her bir parçası yeni bir birey meydana getirir. Doğru. Denizlerde ve tatlı sularda yaşarlar ifadesi de evet doğrudur. Sorunun cevabı C seçeneğidir.
Böcekler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Böcekler suda ve karada yaşayan e, türleri barındırırlar. Doğru. Metamorfoz görülebilir. Evet, doğrudur. Örneğin bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi bir metamorfozdur. Yani başkalaşımdır. Vücutları segmentlidir. Evet, e, böceklerde segmentli vücut görülür. Kitin içeren dış iskelete rastlanır ifadesi de yine doğrudur. E, kitinle kalsiyum karbonatla birleşerek bir dış iskelet oluşturur. Tamamında solungaç solunumu görülür ifadesi yanlıştır. Suda yaşayanlarda solungaç solunumu görülür, karada yaşayanlarda değil. Sorunun cevabı E seçeneği.